Merhaba arkadaşlar. Bugün Malkara'dayız. Koyunları görmeye geldik.
Gel.
Size etrafı göstereyim.
Teyze. Afiyet olsun. Ne yapıyorsun? Afiyet olsun. Emrullah abi, afiyet olsun. Emrullah abi, o araba kimin? Ha, kimin o araba? Diyor ki Asena'nın, Asena'nın diyor. Benim arabamı biliyor. Dur size resim çekeyim böyle. Hadi.
Bakın koyunlara şimdi.
Oo, horoz kavgasına şahit olduk değil mi Arda biraz önce?
Anne neden böyle dizilmişler?
Çünkü orada yemek yiyorlar. Biz sofrada oturuyoruz ya, onların da sofrası orası.
Anne bak, bir keçi geldi. Bir keçi daha geldi. Kavga ediyor bu koyunla, baksana.
Merhaba koyunlar. Afiyet olsun efendim.
Anne.
Efendim.
Sevilmez değil mi onları? Yerler elimizi.
Hı?
Elimizi yerler.
Yok yemezler, niye yesinler? Onların şu an derdi yemek yemek.
Gel.
Hadi gel başka şeyler bakalım.
Tamam. Başka hayvan yok mu? Orada da mı keçi var?
Bakalım ne var.
Orada da mı? Bakayım anne.
Burada burada bak şuradalar. Teyze buradaki niye iki tane burada? Ne vardı? Ha, bunlar kurbanlık mı? Kaldı.
Anne kulağının içinde ne var?
Pislenmiş. Galiba tavuk yumurta yaptı Arda. Merhaba.
Nerede tavuklar?
Tavuk üstte çatıda. Ne? Babam iyi iyi. Şimdi daha iyi. Daha iyi. Beynine pıhtı atmıştı da şimdi daha iyi.
Evet, babaannemin daha uzun sürmüştü de babamın daha iyi. Şükürler olsun bugünlere. Çok şükür düzeldi. Emrullah abi, o araba kimin? Kimin söyle. Bir daha söyle. Kimin o araba? Benim değil mi? Evet. Yaşar'ın bu. Yaşar'ın doğru diyor. Bu Yaşar'ınki.
Yemin ederim
Koştum.
bak ne var.
Ne var?
Küçücük keçi.
Oy tatlı şey. Baksana ancak kalanları yiyebiliyor değil mi? Baksana ya.
Ya ne tatlı.
Ne tatlı aynı sen.
Keşke bizde de öyle bir şeyler olsaydı. Koyunlar. Huu.
<laughs> Hadi gel.
Onları korkutmaya çalış.
Teyze görüşürüz yine, tamam mı? Yok gitmedi de herhalde akşamüstü çıkabilirlermiş. Gidebilirlermiş evet. Trafiğe kalmak istemiyorlar galiba. Merhaba.
Hadi Arduş yakala.
Arda hadi gel şimdi de ineklere bakalım hadi.
Nerede? Aa, neden?
Bakıyoruz. Evet.
Üstünde sinekler var.
Olsun annem.
Anne onlara verelim mi?
Merhaba.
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 Evet fırlatmasına olur mu?
Gel anneciğim.
Anne neden ineklerin başına sinek konmuş? Anne bak bir inek sinirli şöyle.
Evet sinirlenmiş. Galiba sineklerden olabilir.
Neden? Bana
Merhaba kızlar.
Merhaba.
<laughs> Köyde mutlu musunuz?
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Takip edin yengemi. <laughs> Takip edin.
Baba ne yapıyorsun baba?
Bakıyorum.
Nevriye abla hoş geldin.
Patateslere bakıyorum, baklalara bakıyorum. Kavun karpuza bakıyorum, salatalıklara bakıyorum, çiçek açmış.
Şimdi neydi?
Kabaklarımız dökülmeye başlamış.
Oo.
Gördün değil mi?
Bunlar harbiden de çok güzel olmuş ha.
Kabaklarımız yavaş yavaş patlıyor.
Yarın süreriz fırına.
Burada samsaklarımız var, burada acı biberlerimiz var. Burada kıvırcıklarımız var.
Kıvırcığın ne kadar ömrü kaldı?
Burada torun var.
Buradaki toruna bakalım.
Aslan torunum var burada. Cimbom. Bunlar patateslerimiz var. Bunlar taze fasulyelerimiz var. <coughs> Ektik kenarlara. Bundan sonra bak domatesimiz dökülmüş, görüyor musun?
Aa Arda bak domatesler olmaya başlamış.
Çiçekte bak, görüyorsun. Bu yer domatesi.
Bakayım. Bakayım anne.
Bir dahaki gelişte bunlar biberlerimiz.
Bak şurada gel.
Gördüm gördüm.
Bunları kazmamız lazım ama çapayla alıp ve yok.
Nasıl? Neden ya? Üstüne toprak mı atılacak?
Diplerini kazacağız, dolduracağız.
Şunları buraya mı dökeceğiz yani? Bunları böyle mi?
Yok yok yok, bunları hiç ellemez. Onlar sert, bunlar kalacak orada. Suyu tutamazsın yoksa başka türlü. Suyu içine salıyoruz da.
E nereden alacağız? Yanından mı alacağız?
Tabi ortadan vuru vuru vereceksin kenarlarını. Ondan sonra patateslerimiz, bu sırada domateslerimiz, bak bunlar da karpuzlarımız. Şu karpuz, şu karpuz, şu kavun.
Bunların daha vakti var ama.
Şu da karpuz herhalde. Bunlar kavunlarımız boydan boya.
Çiçek açmış.
Bunlar da salatalarımız çiçek açmış. Bu da çiçekte. Bunlar da baklalarımız, bunlar kıvırcığımız, bunlar da ağaçlarımız. Bu ayvamız.
Bu ama sana dediler marulu biraz sık dikmişsin diye değil mi? O burası değil mi?
Rüzgarda saçtım ha ben onu.
Ha, kaçtı.
Aslında toprakla saçmam lazımmış bunu. Ben ne yaptım? Elime aldım, şöyle salladım. Bir rüzgarda bir...
Ne kadar çok o kadar iyidir falan.
Ondan değil, rüzgar bir araya toplamış.
Bu bizim şeftali ağacımız.
Şeftalimiz.
Evet. Bunu diktiğimizde hangi ayda? Ocak gibi mi?
He, öyle bir şeydi.
Şu kirazımız tutup kurudu ama inşallah yaşar.
O tutar tutar, var onda bir ışık.
He?
Var onda.
Hasta mı oldu, ne oldu ben bunu anlamadım.
Aa, buradaki neydi?
Ne?
Buradaki?
O avududu gibi bir şeydi.
Aa, taflan. Ha?
He.
Benim getirdiğim taflan.
Ama tutabilir yani.
Nereden nereye?
Ya buraya ciciye oraya olmuş dedik, bir oraya oraya yapalım.
İyi yaptınız, yemek yiyorlardı.
Bunlar yaşlıdır, bekleriz insanları.
Evet doğru.
Evet.
Bunu buraya uğradık annene. Arda ne yapıyorsun?
Bay bay yaptın mı?
Arda bak ne diyor.
Fezli amcaya bay bay yap. İyi akşamlar da.
Arda en büyük cumbo mu ben?
He? Bak. Oo.
Evet.
Aslanım aslanım.
Arda bir dakika, bir şey söyleyecek Arda. Kimin yıldızı sahte?
Fenerbahçe 5 yıldızı satın.
<laughs> Fenerbahçe'nin 5 yıldızı
Anne
Duydun mu Fezli amcası?
sahte.
bunlar, sence de bunlar marul mu?
<laughs> İyi akşamlar.
Evet.
Evet, marul dedi. Ama kartlaşmışlar artık, koyunlar yiyecek.
Aa, bize düşmedi ha.
Evet.
Biz onları yedirebilir miyiz?
Şunlardan alabilirsin bak. Şunlardan. Şunları da çıkarır mısın? Bak onları bu boylardan alabilirsin.
Tamam.
Ama bu büyük olanı sataşma. Bak oradan al işte, orada var ya. Bunları aylaktan soktum ben.
Yiyecek olana çok.
Ha, o yiyecek olanı bunlardan al. Ha şunu sökmeyeceğim mesela. Giderken alın götürün. Bakla da götür istiyorsan.
Ben bakla yemiyorum ya.
Baklanın yoğurtlaması çok güzel oldu. Bir de tereyağla yağını da kocanın üstüne var ha.
Benim de o küçük filizden.
Biz de yemedik annemle, bir yaptık bir akşam var ha. Koca bir tabak gitti.
Bunlar hep bakla mı?
Evet. Onlar sarımsaklarımız var birkaç çeşit. Sarımsağımız olmadı.
Baba şu ne? Şunu soracaktım sana dünden beri.
Ne?
Bu ne? Şu.
O tohum.
Neyin?
Soğan tohumu. Arpacık tohumu. Bu da kayısı ağacımız bu sene kayısı vermedi.
Meyveler bu sene yandı. Hiç yok.
Meyvelerimiz bu sene iptal oldu.
Erik bile yok ya. Önceki bak.
Ayşe yengenin güllerini çekebilirsin karşıdan.
Ayşe yengemin gülleri.
Ayşe yengenin çekebilirsin karşıdan. Çiçek suluyor.
Hani?
Yani köyümüz böyle kızım. Fasulyelerimiz var birkaç çeşit.
Ayşe yenge. El salla.
El salla el.
<laughs>